Esenlikler Tarih Obası, beşinci Geleneksel Tarih Obası En Uzun Gece Destan Okumaları yayınında bir de Altay Yaratılış Destanı'nı okuyacağım sizlere. Aslında e, Sibirya ve Orta Asya coğrafyasından derlenmiş çeşit çeşit yaratılış miti mevcut. Ama bunlardan en çok bilineni, en detaylı olanları ve uzun uzun meseleyi anlatanları bir tanesi Verbitsky'nin derlediği Altay Yaratılış Miti, bir diğeri de Radloff'un derlediği Altay Yaratılış Destanı. Yani ikisi de aslında Altay ve çevresindeki halkların yaratılışa nasıl baktığını gösteriyor. Verbitsky'nin derlediği biraz daha hani Türk kültürünü yansıtır bir destan olarak nitelendiriliyor Bahaeddin Ögel tarafından. Radloff'un derlediği ise semavi dinlerin büyük oranda etkisi altında kalmış bir versiyon. Size bu gece Radloff'un destanı da okuyacağım. O bayağı uzun. Şimdi bir teolog, etnograf ve misyoner olan Vasili İvanoviç Verbitski'nin on dokuzuncu yüzyılda Altay Türkleri arasından derlediği miti Bahaeddin Ögel'in Türk Mitolojisi serisinin ilk cildinde yer aldığı şekliyle aktarıyorum. Kaynağımız budur. Sabit yorumda Verbitski hakkında bir makale bulacaksınız. Makale linki. Dilerseniz kim olduğunu o makale linkini tıklayıp öğrenebilirsiniz. Şimdi lütfen kulaklarınızı iyi açın ve dinleyin. Verbitsky'nin derlediği Altay Yaratılış Destanı. Dünya bir deniz idi. Ne gök vardı ne bir yer. Uçsuz bucaksız, sonsuz sular içreydi her yer. Tanrı Ülgen uçuyor, yoktu bir yer konacak. Uçuyor arıyordu, katı bir yer, bir bucak. Kutsal bir ilham ile nasılsa gönlü doldu. Kayıptan gelen bu ün, yani gayipten gelen bu ses, ona bir çare buldu. Göklerden gelen bir ses Ülgen'e buyruk verdi. Tut önündeki şeyi, hemen yakala dedi. Ülgen bu emre uydu, uzattı ellerini, içinden tekrarladı semanın sözlerini.
Denizden çıkan bir taş fırladı çıktı yüze, hemence taşı tuttu, bindi taşın üstüne. Artık Ülgen memnundu, rahatı bulmuş idi, üzerinde duracak bir yeri olmuş idi. Göklerin emriyle bulunca Ülgen durak, artık vakit gelmişti gökleri yaratacak. Ülgen hep düşünmüştü, ta göklere bakarak, bir dünya istiyorum, bir soyla yaratayım. Bu dünya nasıl olsun, ne boyla yaratayım? Bunun çaresi nedir, ne yolla yaratayım? Bir ak ana vardı, yaşardı su içinde. Ülgen'e şöyle dedi, göründü su yüzünde. Yaratmak istiyorsan sen de bir şeyler Ülgen, yaratıcı olarak şu kutsal sözü öğren. De ki hep yaptım oldu, başka bir şey söyleme. Hele yaratırken yaptım olmadı deme. Akana bunu dedi, sonra kayboluverdi. Denize dalıp gitti, bilinmez ne oluverdi. Ülgenin kulağından bu buyruk hiç çıkmadı. İnsana bu öğüdü iletmekten bıkmadı. Dinleyin ey insanlar, varı yok demeyiniz, varlığa yok deyip de yok olup gitmeyiniz. Ülgen yere bakarak yaratılsın yer demiş, bu istek üzerine denizden yer türemiş. Ülgen göğe bakarak yaratılsın gök demiş, bu buyruk üzerine üstünü gök bezemiş. Tanrı Ülgen durmamış, ayrıca vermiş salık, bu dünyanın yanına yaratılmış üç balık. Bu büyük balıkların üstüne dünya konmuş, balıklar çok büyükmüş, dünyaya destek olmuş. Dünyanın yanlarına iki de balık koymuş, dünya gezer olmamış, bir yerde kalıp donmuş. Bir başka balık ise yere gerilmiş imiş, kapkaranlık kuzeye başı çevrilmiş imiş. Ortadaki balığın başı tam kuzeydeymiş. Tufan hemen başlarmış, yönü az değişseymiş. Onun başı her zaman tam yönle durmalıymış. Bu yön hiç değişmeden kuzeyde olmalıymış. Onun başı az düşse tufanlar başlar imiş. Tufanla taşan sular dünyayı kaplar imiş. Başı zincirlerle bu yüzden bağlanmıştı. Başın oynamaması bu yolla sağlanmıştı. Dünyanın ekseni değil mi?
Zincirler bağlanmışmış ortadaki direğe, balık ne olur ne olmaz kımıldamasın diye. Tanrı balık işini verdi Mandı Şire'ye. Burada bir karakter Mandı Şire. Mandı Şire düzeltti başı dönse nereye? Yani balığın başı bir yere döndüğü zaman Mandı Şire hemen onu düzeltmekle ve kuzeye çevirmekle görevli. Günlerden bir gün yine yer suya gömülmüştü. Çünkü balığın başı aşağıya düşmüştü. Dünya yaratılınca Tanrı rahatı seçti. Oturmak için yine Altın Dağı'na geçti. Çok büyük bir dağ idi Altın Dağ dedikleri. Ayla güneşe değer gökteydi delikleri. Bulunurdu altın dağ gökle yer arasında. Ülgen de otururdu bu dağın ta başında. Dağın etekleri ise dünyaya değmez idi. Bir adam boyu kadar durur da düşmez idi. Dünya yaratılışı altı günde olmuştu. Yedinci günde ise Bay Ülgen uyumuştu. Bir gün yattıktan sonra Bay Ülgen kalktı yine, etrafına bakındı neler yarattım diye. Bizimkinden başkaydı kendine eş dünyası, onun eğildi yalnız ay ve güneş dünyası. Dokuz ayrı dünya da fazla yaratılmıştı. Birer cehennem ile bir de yer katılmıştı. Dünyaların büyüğü Han Kurbustan Tengere, bu dünyalar içinde yok o dünyadan üzre. Ülgen bu dünyasına verdi yardımcı bir han. Bu hanın adı idi Mangız'ın Matmas Burkan. Tanrılar barınağı Han Kurbustan Tengere, cehennemin adı Mangız Toçiri Tamu. Altın Telegey ise onun yerin ise namı, cehennemi yaparken Tanrı hiç boş durmamıştı. Matman Kara adıyla bir de mühür atamıştı. doksan dokuz dünyanın ortancalar ortası, adı Ezre Kurbustan Tengere Gök Dünyası. Bu dünya müdürünün kendisi de idi han, Belgein Keratlu, Türün Musıkay Burkan isim bunlar. Kurulduğu yer ise Altın Şarka adlı yer. Cehennemine herkes Tüpken Kara Tamu der. Biri bu cehennemi idare eder baştan, bu da kutsal ruhlardan bir Matman Karakçı Han.
Dünyamıza gelince dünyalar düzeninde en küçük olanıdır insan yaşar içinde. İnsanın dünyasına derler kara tengere. İdare eder onu kutsal büyük May Tere. Dünya cehennemine toptan kara teş derler. Kereyhan adlı biri onu idare eder. Sanma ki bizim dünya, dünyalar içre tektir. otuz üç katlı gökle dünya çok çok yüksektir. Yine günlerden bir gün Tanrı Ülgen denize bakarak duruyordu, şaşırdı birdenbire. Bir toprak parçacığı sularda yüzüyordu. Toprağın üzerinde bir de kil duruyordu. Kil. Toprak üstündeki şey dedi nedir acaba? İnsanoğlu bu olsun, insana olsun baba. Görünmeye başladı insan gibi bir şekil. Birden insan olmuştu toprak üstündeki kil. İnsanda toplanmıştı her çeşitten yeterlik. Bu ilk insanın ise adı olmuştu Erlik. İnsan yaratan Tanrı ortalardan kayboldu. Erlik de yola çıktı, arayıp onu buldu. Tanrı'nın gönlü temiz, yücelerden yüceydi. Bir küçük kardeşim ol diye Erlik'e söyledi. Erlik Tanrı Ülgen'in kardeşi olmuş idi. Fakat nedense kalbi hırsla dolmuş idi. Erlik yaratılınca gezip tozup eğlendi. Aradan günler geçti, birden durup söylendi. Ben niçin olmayayım Tanrı'dan daha yüksek? Tanrı neden dolayı göklerde olsun bir tek? Ben niçin olmayayım hem kuvvetli hem yüce? Bu bir kabahat mıdır? Ben doğduysam yenice. Daha ileri gidip gözleri hırsla doldu. Tanrı'yı kıskanarak ezeli düşman oldu. Güçlü Tanrı'ya baktı, kutsal gücü kıskandı. Söylenmeye başladı, kendi nefsine kandı. Ah, keşke ben de böyle insan yaratabilsem. Dünya sahibi olsam, dünya yaratabilsem. Tanrı baktı ki Erlik pek bir işe yaramaz. Erliğin varlığıyla bu dünyada yaşamaz. Yarattı Mandışire adlı bir kahramanı, dedi Erlik yerine korusun bu insanı. Mandışire'den başka kemikleri kamıştan yedi kişi yarattı, etleri de topraktan. Nefesiyle üfledi, tuttu kulaklarına.
Yedi insanın hemen can geldi ruhlarına. Tuttu burunlarına, bir dahacık üfledi. Akıl verdi insana, ruha akıl ekledi. Kutsal er mandı şire, insanı koruyacak, onu yaşatacaktı düşmanları kovarak. Ama insanoğluna biri lazımdı ancak. Onun idaresini bir düzene koyacak. Bunun için de Tanrı Maytere'ye verdi can, dedi insanoğlunun başına oluver han. Arkadaşlar, evet. Bahaeddin Ögel'in Türk Mitolojisi Cilt bir'de yer verdiği şekliyle Verbitski'nin derlediği Altay Yaratılış Destanı böyle. Bu gece destan okuma gecesi, o yüzden uzun uzun açıklamalara girişmeyeceğim. Bence en güzeli Bahaeddin Ögel'in bu kitabını alın, açıklamaları kendiniz okuyun. Fakat çok istek gelirse bir yoğun tarih serisine e, bu destanın, bu mitin açıklaması nedir? Bahattin Hoca bunu nasıl açıklamış? Sonraki hocalar nasıl açıklamış? Böyle bir içerik yapabilirim eğer çok istek gelirse. Evet, bundan sonra başka destanlar ve masallar okumalarımız da devam edecek. Görüşmek üzere.